Öncelikle arkadaşlar iyi akşamlar herkese. İlk olarak Fenerbahçe Yönetim Kurulu'na teşekkür ederim. Bizi burada sağ olsunlar çok güzel misafir ettiler. Kendilerine tek tek teşekkür ederim tekrar. Maça gelince tabii maç sırasında çok şey düşündüm. İşin doğrusunu söyleyeyim. Yani biraz önce soyunma odasına indim. Takımı tek tek tebrik ettim, oyuncularımızın tamamını. Mücadelelerinden dolayı tebrik ettim. Hocamızı tebrik ettim. Trabzonspor bugün sahada düzgün şekilde ahlak çerçevesi içerisinde mücadelesini etti. Aslında iki takım oyuncuları da mücadelesini verdi yani. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Centilmence onların oyuncuları da bizim oyuncularımız da ufak tefek şeyler oldu ama herkes kendi takımı için elinden gelen mücadeleyi verdi. Buralarda hiç problem yok. Ama sürekli olarak bu daha önce de yaşandı. Ben de buna benzer açıklamaları daha önce de yaptım. Şimdi bir iptal edilen gol var. Akla mantığa sığmıyor. Yani bu kararı verenler bunu neye dayanarak veriyorlar, nasıl veriyorlar, nasıl yapıyorlar anlamak çok zor. Ağzıma da başka şeyler geliyor, söylemek istemiyorum. Konuşmamı saygı çerçevesinde sürdürmeye çalışıyorum. Trabzonspor'un hayatı hep mücadeleyle geçmiştir. Biz maç sırasında yani yönetim kurulu arkadaşlarımızla da konuştuk. Yani işin doğrusunu söyleyeyim, bir ara takımı sahadan çekmeyi bile düşündük. Bu olmaz. Ya kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok. Yok, hakkı yok. Ben maçtan sonra yani dedim bu Kulüpler Birliği Başkanlığından istifa edeyim. Çıkayım çok farklı konuşayım burada. Çünkü şu anda başka bir koltuğu da temsil ediyorum. Orada da çok değerli başkanlar var. Konuşmalarımı, kelimeleri onlara da saygı çerçevesinde yapmam gerekiyor. Dolayısıyla seçerek yapıyorum. Ama sonra şöyle bir karar aldık. Yani bunu çekmenin Trabzonspor'a daha büyük zararları var. Kulüpler Birliği'ni dediğim gibi düşündük ama oradaki arkadaşlarımıza, başkanlarımıza, teveccüh gösteren arkadaşlarımıza da büyük saygısızlık olur. Ben tüm takımlarla, özellikle Anadolu takımlarıyla bu mücadeleyi çok daha sert vereceğimizi açık açık söylüyorum. Trabzonspor camiası uğraşılacak bir camia değil. Biz gerektiği yerde, gerektiği zaman gerekeni yaparız. Ama dediğim gibi seçerek kullanmak istiyorum kelimeleri. Bu artık boğazımıza kadar geldi. Kimsenin Trabzonspor'un mücadelesini bu şekilde bir kişinin inisiyatifiyle beraber bunları yapmaya hakkı yok. Camia buna izin vermez. Bu Ertuğrul Doğan işi, Ahmet, Mehmet, X'in işi falan değil. Bu Trabzonspor camiasının konusudur. Bizim camiamız da gerektiği yerde gerekeni çok fazlasıyla her zaman yapar. Herkesi çok dikkatli olmaya davet ediyorum. Bu iş böyle yürümez. Sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç böyle bir şey gördünüz mü daha önce?
Yani çocuk, yani arkadaşlar dediğim gibi seçerek kelimelerimi kullanmak istiyorum. Ama bazı şeyleri kör gözle parmağı sokmak gibi yapmanın bir manası yok. İki takım açısından da konuşuyorum. Bu dediklerimi yanlış anlamayın. Ne Fenerbahçe'nin hakkı yensin ne Trabzonspor'un yensin. Biz burada değiliz. Ama gözümüzün içine baka baka bunu yapmaya da kimsenin hakkı yok. Biz buradayız. Yani elimden geldiği kadar nezaket kuralları içerisinde konuşmaya çalışıyorum. Ama bu olmaz. Olmaz bu. Bunu yaptırmayacağız yani. Yani İbrahim Bey zaten eski Trabzonspor Başkanı. Yani onun için benim bir şey dememe çok bir gerek yok. O da iyi niyetli şekilde bunu çözmeye çalışıyordur ama bu MHK ile olmayacağını açık açık tekrar burada dile getiriyor. Net bir şekilde. Biz geçen yıl da bunu söylüyorduk. Aynı sözlerimin arkasındayım. Bu şekilde devam etmez. Bundan Türk futbolu zarar görüyor. Dediğim gibi bugün bizim başımıza, yarın Fenerbahçe'nin başına, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Anadolu kulüplerinin her hafta başına geliyor. Anadolu kulüplerinin her hafta başına geliyor. Dolayısıyla biz özellikle Anadolu kulüpleriyle beraber tamamımız bu işin içerisinde daha fazla olmak durumundayız. Bu tepkiyi daha çok göstermek durumundayız. Ve bunu bir şekilde düzeltmek istiyoruz. Bunu düzeltmek zorundayız. Ya Türk futbolu için bunu söylüyorum. Yani kendimizi de geçtim. Burada bu kadar insan, bu kadar başkan çok ciddi emek veriyor, para harcıyor, zaman harcıyor, sağlığını veriyor. Ya böyle bir şey olmaz. Kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok arkadaşlar. Ben bunu söylüyorum. Yani hepsini gözlerinden öpüyorum dedim. Tebrik ettim. Hepsine tek tek sarıldım ve galibiyet primi verdim. Arkadaşlar bunların hepsini tek tek konuşacağız. Bu zaten sürekli olarak bu konu Kulüpler Birliği'nde de konuşulan konu. Herkes rahatsız. Yani daha önceki haftalarda da diğer kulüp başkanları buna benzer açıklamalar yaptılar. Herkes rahatsız. Herkes rahatsız ama bu iş çözülmüyor. Yani burada bir garip bir durum var. Bunun çözülmesi lazım. Yani <laughs> aklın yolu bir. Bunlar yani bir var ekrana bir görüntü geliyor. Maç içerisinde iki görüntü var. Ama bir görüntü ekrana yansıyor. Orada bir pozisyonlar, hareketler yapılıyor. Değişik yani çok değişik. Kasıt var. Evet, o yüzden tek tek seçiyorum kelimeleri farkındaysan. Yine muhtemelen ceza verirler olsun. Ama yani konuşmadan olmaz. Bulunduğumuz pozisyonlar itibariyle daha önce ben çok daha sert açıklamalar da yaptım ama belki de şu anda da doğrusu aslında bu işin doğrusu bu. Ama Kulüpler Birliği, Trabzonspor Başkanlığı, biz edebimizle seviyeli bir şekilde saygı çerçevesinde bu işleri çözmeye çalışıyoruz. Lütfen görev başında olan arkadaşlar da bizim gibi bu konulara daha farklı baksınlar. Bu böyle yürümez. Bir yerde bir gün birinin canı çok farklı yanacak, farklı şeyler olacak. Bunları yaşanmaması lazım. Kimse bunları hak etmiyor arkadaşlar. Ya keşke kaliteli arkadaşlar gelseydi olurdu. Ama öyle var gelecekse hiç gelmesin tabii. O açıdan yok. Yani bu şekilde bir şey dediğim gibi hiçbir kulübün, hiçbir camianın başına gelmemesi lazım arkadaşlar. Kendim için konuşmuyorum bunları. Söylüyorum. Defaatle söylüyorum. Kulüpler Birliği Başkanı olarak da şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu işin peşindeyiz. Ne Anadolu kulüplerinin, ne İstanbul kulüplerinin, ne benim, ne onların canı yanmasın. Böyle yanmasın. Hata olur tabii ki. Biz hata olmaz demiyoruz. Hata her yerde var. Bizler de yapıyoruz. Buna da tamamız.
Ama bir ekranın başında tek bir görüntüyle diğer açıları göstermeden hata yaptırtılmak da başka bir şey. Yazık. Teşekkür ediyorum. Başka sorunuz yoksa sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Beklettik sizi.
Teşekkürler başkanım.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ olun. Efendim burası.
Kolay gelsin.